Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Griff'i yirmi rütbe yapacağız. Yapana kadar oynayacağız Griff'i. <laughs> Bakalım yapabilir miyiz? Böyle bu on beşe falan kasacağım ben. Canlı yayında belki bugün canlı yayın yaparım. Her pazar canlı yayınımız oluyor. Yani bugün ne? Bakayım. Bugün pa- e, Perşembe mi? O zaman amcamın filmi var bugün. Arkadaşlar Duy Beni izleyenler vardı mı? Varsa ya mal gibi gittim daldım ya. Beyni kullanmadım oğlum. Tamam. Bu sefer tam birinci olacağım. Duy Beni izleyenler varsa ya, yani yoruma alsınlar. En sevdiğiniz Duy Beni karakteri kimdir? Arkadaşlar o orijinal var ya. Orijinal. O benim amcam. Bir anlayan anlayan yan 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 yan. Silimin eli kim? Öldüm. Ne vurursun? Nasıl vurdu? Ha değmese de kod öldürecekti beni. Yeter lan. Adamı sinir ettiniz lan. Şimdi geberttim sizi. Saat kaç? Hı. Tamam. Colt bak bulaşma abicim. Griff'e bulaşma. Bulaşır, bulaşırsan sonuçları kötü olur. Sonuçları Griff olur. La oğlum az canım var diye. Abi bu oyun hile mi ne ya? Ama bunu da kaybedersem eğer, ya kaybedersem oyunu siliyorum. Oyunu siliyorum. Brawl Stars'a geçeceğim. Direkt kaybedersem oyunu siliyorum, artı Brawl Stars'a geçeceğim. Şey Clash Royale'e geçeceğim. Tuktas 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 tuktas. Bak mesela şu şeyle dibime girse öldüm. Ultisiz de öldüm. Neden? Canım az. O kadar bil, bildiklere kadar canım yok benim. Dan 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 dan. Öl bakalım kardeş. Bir ölmedi. Şu Surge çok sıkıntı yaratacak bize. Şurada bir durayım ben. Pusayım. Eğer buraya on yüklü bir bul gelirse nyo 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 naneyi yemişizdir. Naneyi ağzımızda yemişizdir. Şurada bak. Tam şurada bir tane Surge var. Nasıl saklanıyor?
Düz, düz, bak. Gelsin bak, geberteceğim. Silimin ilikim. Search'de bana ilikim silim yaptı. Adamlara baksana. Pam, Surge. Birinci olana kadar, eğer bu maçta birinci olamazsam oyunu siliyorum. Alın size iddia. Alın. Ah. Tamam. Şu Surge'ü öldürdüm. Bu iyi. Pam kaldı. Zaten Pam'le bir şey kaldı. Kim? Kim kaldı? Pam'le birisi kaldı işte. Pam'i öldürürüm ki lan ben. Vallahi öldürürüm Pam'i. Ultim de olsa geberteceğim de. Ultim de olmamış. Ananı avradım. Yedi yüklü Shelly. O Shelly'yi öldürelim var ya. Shelly'ye dal. Shelly'ye. Full Shelly kanka. Full Shelly. Full Shelly. Shelly Shelly. Shelly'ye vur. Amun yok. Shelly bana geliyor. Niye? Sıkıştı orada. Sıçtı. Tamam, öldü. Tamam. Gel. Sen de bana öl kardeş. Tamam. İşte bu. Kazandım. Ve birinci olup ezdim geçtim ama herkese. Şöyle. Aa, parmağım. Oyuna az önce hiç fokuslanmamıştım. Ars kargona başlarım. Oyuna az önce fokuslanmamıştım. O yüzden böyle şeyler olmuş olabilir. Az önce oyuna fokuslanmamıştım. Ah vurursun. Arkadaşlar an anket yapacağım. Korku oyunu mu yoksa F NAF tier list mi yapacağım? Ama ay, bende adalet vardır. Böyle mesela ilkten korku oyunu seçtiyseniz ondan sonraki günde tier list çekerim. İlk tier list se çek seçtiyseniz tier list'i ilk yaparım. Ondan sonra korku oyununu yaparım. Yani bende adalet var abicim. Tamam, bu da geberdi. Çok iyi oynuyoruz ha. Vallahi şaka maka. Don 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 don. Kaç tane Rico var lan bu? Bir tane ve iki tane. Bak Griff şurada. Bak oha. Bula bak lan. Bul kafayı yemiş. Aa, Barley. Nasıl gördün lan sen benim orada olduğumu? Nasıl gördün? Allah aşkına nasıl gördün? Ya abi ya. Nasıl gördün lan benim o orada olduğumu?
Nasıl biliyordu o? Nasıl biliyordu Allah aşkına nasıl biliyordu? O nasıl biliyordu benim orada olduğumu lan? Ne oldu? Ne oldu lan? Niye çıktı? Niye çıktı ya? Adam işte Allah hala maçtayız. Ya gerizekalı niye çıktı? Niye çıktı maçtan ya? Hmm. Tövbe estağfurullah. <clears throat> Şu Penny'e biraz hasar vereyim ben. Hala vuramadı geri zekalı. Geri zekalı hala vuramadı. Öldün ki. Geri zekalı. Daha vuramadı bile. Şu kutuları ben alayım. dokuz yüz dokuz yüz. Kaç tane vuruyor? üç tane. üç tanesi kaç ediyor yani? dokuz yüz seksen bir, dokuz yüz seksen bir, dokuz yüz seksen bir kaç ediyor? Ee, en az bir iki, aynen lan iki bin yedi yüz eder. Harbi iki bin yedi yüz eder. Dan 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 dan. Kaçma lan. Gördüm seni zırto. Hoppa. Çarçar. Şeli. Zırto. Gitsene zırto. Bunlar benim yüklerim zırto. Alacağım. Öleceğim. Öldüreceğim. Yiyeceğim. Tamam. Hadi aman. Boş ver. Arkadaşlar yeni bir sprey aldım. Beğenenler varsa beğensinler. Grev sprey yok. Nerede? Ha, mermi. Mermi. Boka sürülmüş. Mermi. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.